Gaziantep çok e, köklü bir kültürel mirasa sahip. Tarihiyle, kültürüyle, doğal ve e, kültürel mirasıyla e, ciddi bir zenginliğimiz var. Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'nin bizlere verdiği talimatla yine biz kültürel mirasımızdaki projelerimize çok hız verdik. Bunların başında e, biliyorsunuz daha önceden başlatmış olduğumuz Kültür Yolu projesinin kapsamında birçok yeni sokakları, mahalleleri ayağa kaldırdık. Bunların başında Seferpaşa Mahallesi geliyor ve biz kale etrafındaki daha önceden restorasyonu yapılmayan yedi buçuk kilometrelik alanda yol, kaldırım, cephe, çatı, pencere ve düzenlemeler yaptık, restorasyon yaptık. Yine bütün havai hatları, buradaki elektrik hatlarını, telekom hatlarını yerin altına almak suretiyle bu kültür mirasının, tarih dokunun daha çok e, gün yüzüne çıkarmasını sağlamış olduk. E, iki buçuk yıl gibi kısa sürede yedi buçuk kilometrelik sokak sahalaştırması, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Benim bir görevim de biliyorsunuz, Tarihi Kentler Birliği Genel Sekreterliği yapıyorum. Türkiye'de bu kadar kısa sürede bu çapta bir restorasyon veya sokak sahalaştırması göremeyiz. Bu manada da biz yine diğer şehirlere öncü olmaya devam ediyoruz. Bununla birlikte tek yapı ölçeğinde çok restorasyonumuz var. Şu anda on beşe yakın yapının restorasyonunun büyük bir kısmı bitti. üç dört tanesinde restorasyon devam etmekte.